Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, tam bir doğal yaşam alanındayım şu an. Neresiydi burası? Gedik. Kiraz'a bağlı.
Gedik.
Evet. Kiraz'a bağlı Gedik'teyiz arkadaşlar. Geldik son derece sakin bir yere. Caminin yanındayız yine. Genellikle merkezi noktalar caminin olduğu yerler oluyor. Geldik, burada bir aileyi gördük. Kapıları açıktı. Biraz konuştuk. Nasıl, ne isterseniz size her türlü yardımcı olmaya hazırız dediler. Yeter ki köyümüzü çekin, köyümüzü tanıtın dediler. Evet, şurası okul gibi duruyor. Soracağız tabii hepsini. Hakikaten çok sessiz, çok sakin ama çok sevimli. Şurası oldukça geniş. Benim çok hoşuma gitti burası. Ağaçlık oldukça fazla. Ağaçlık alanlar. Şöyle yukarıya doğru gidiyor. Tabii tam yol üstünde değil. Yazıyor zaten. Hemen sola doğru, sağa doğru dönüp içeriye girdiğinizde merkezi noktaya ulaşıyorsunuz. Hemen caminin karşısındaki evdeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar,
Aynen öyle.
sesini duyduğumuz doğal yaşam sesi işte buradan geliyordu.
Nerenin karısına geliyor, tamam mı? Habire geliyor, oranın karısına geliyor. Adam buldurmaz, bulduruyor, karnı doymak diye bir yumurta çakarım size.
İşte
Zeytin, peynir koyayım, bir şey
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
olursa çocuğum.
duydunuz mu?
Allah razı olsun. Hı.
Gönlünüz çok güzel.
Diyor ki ne istiyorsanız.
Suyunuz yoksa hazır su var, vereyim.
Var.
Heh.
Sağ olun.
Var. Allah razı olsun.
Suyumuz da var.
Ha, yoksa verin.
Hazırlıklı geliyoruz.
Hazırlık yolda yola çıkarken hazırlıklı çıkıyor.
Ya yoksa verelim ablacığım suyu var.
Var vallahi var.
Yo yo var.
Allah razı olsun.
Hazırlıklı çıkıyoruz yola.
Arabaya
Allah razı olsun.
Gurbet Yani ben de çok İzmir'e gittim geldim.
her şeyi koyuyoruz. Çünkü gideceğimiz yer belli olmuyor ya.
Şu o devlet hastanesine gittim geldim.
Hı hı.
3 sene gittim geldim. Kocam kanser hastasıydı.
Ya
Ha.
3 sene o hastane kapılarını yattım.
Zor.
çok zor.
Ben gurbetin, parasızlığın ne olduğunu biliyorum kardeşim ben.
Doğru söylüyorsun.
Çok zor. Çok zor. Allah herkese ya.
Paran varsa hepsi var. Paran yoksa o da yok kardeşim.
Doğru vallahi.
Allah nerede varsa hasta Allah
Aynen öyle.
Evet.
şifa versin.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, Ben de ameliyat oldum
Ölmüşlerimize de Allah gani gani rahmet etsin.
Amin.
gözümden.
Geçmiş
Ha.
Yakında.
olsun.
Katarak mı?
Allah razı olsun. Yok, ne oldu belli olmadı. Aldılar gözümden.
Öyle mi? Ha.
Dün sargı bezini aldırttım 15 gün evvel.
Ha, daha yeni
Böyle
Ha yeni.
olmuş.
yeni daha yeni.
Yeni oldu ablacığım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol abla.
Ben de yeni işte şeficellem var kere bakayım.
Allah şifa versin.
Siz geldiniz acaba hocaya mı geldi bunlar dedim ben.
<laughs> Yok, yok hocayı
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, sağ olun.
bilmem.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Burada uzun zamandır mı yaşıyoruz? Buranın
Doğma büyüme buralıyım çocuğum.
doğma büyüme buralısınız.
Buralıyım çocuğum.
Nasıl bir köy köyünüz?
Köyümüz işte kendi halinde çocuğum.
Fakir, gariban bir köy.
Fakir gariban. Siz de mi bu köyde yaşıyorsunuz?
Evet.
Komşu mu?
Komşu.
Evet, buyurun oturun. Ayakta tutmayalım sizi.
Herkes kendi kirası.
Lütfen buyurun oturun.
Doğru.
Köyümüzün geçim kaynakları nedir?
Bak.
Pardon, önce isim alayım. İsim almadan lap diye daldım.
Benim ismim Uğur, annem adı Ayşe.
Heh.
Ayşe ile Uğur.
Ferit, Ferit. Ferit.
Hacım benim kimlikte Ferit de ben Uğur dedim çağırıyorum.
Adı Ferit.
Ha, kimlikte Ferit ama Uğur diye
Evet.
Uğur
tanıyorlar.
Uğur diye geliyor.
deniyor.
Uğur getirsin dedi. Uğur da getirmedi.
Getirmiştir,
Getirmiştir.
Getirmişti.
getirmiştir.
Öyle deme teyzem,
<laughs>
Ablacığım
öyle deme.
Getirmedi.
Facebook'ta benim var.
Sar hastası.
Facebook'um var.
Olsun.
Ferit Uğur Tosun'u girdiniz mi?
Allah şifa versin.
Benim Facebook'umu bulursunuz.
Geçer.
Orada Ferit Tosun.
Ha, tamam.
Geçer. Geçer o.
İki de bebeği var.
Allah bağışlasın.
Allah sağlıklı ömür versin.
Allah sağlıklı ömürler versin.
Dünya güzeli torunlarım var.
Ay canım işte gördün
Çocuklarım
Allah bağış.
bak.
Bak Uğur
çok tatlı.
Uğur getirmiş.
getirmiş.
Ben gene de
Evet, evet ablacığım.
Torunlar gelmiş.
Uğur getirdi saymıyorum bunu.
Siz neredensiniz?
<coughs>
YouTube kanalımız var. Oraya çekim yapıyoruz.
Çocuklarım çok tatlı.
Köyleri
Allah
Biri eşme
tanıtıyoruz.
bağışlasın.
Uşak'ta okuyor.
Ha.
Biri Kirazlı son sınıf.
Şimdi buradan Yeşildere köyü varmış.
Senin çocukların mı?
Evet,
Ha bunun
Ha.
benim çocuğum
çocukları.
Bir
abla.
Allah kaderlerinden
takipçimiz oralı.
Benim bir
güldürsün.
Hep takip ediyor.
kız bir oğlan var.
Benim köyüme de girmiş.
Bu var yanımda işte, bu da sar hastası.
Geldik oraya da çekim yaptık.
Kadın da o kadaklık.
Gülhabbe ile Her Şey kanalı YouTube'umuzun adı.
Sar hastası diye vermediler gülüm, kız vermediler. Ben de işte ona göre uygun bir hanım buldum.
Oradan takip edebilirsiniz. Bütün köyleri çekiyoruz.
Çocuklarım süper. Çocuklarım zeyinli, çocuklarım birinci.
Böyle parti şeyinden bile mi dedim de.
Değil değil, partiyle alakası yok.
Sen güzel yüreklisin.
Alakası yok. Sevmiyoruz biz partiyi ya.
Senin çocuğun da tabii ki
Aman
Aman baş ağrısı.
güzel insan olacak.
Devlet yardım ediyor
başa
Ha, bir
kuzum.
Ha.
faydası var mı?
yok.
Yok.
Hiçbirinin. Ne onun faydası var ne bunun faydası var.
Defterden kitabından gene 5-10 kuruş da veriyorlar çocuğum okulda, çocuklarımıza da veriyorlar okul.
Partinin adı önemli değil, hiçbiri. Morali bozulur.
Ha, hasta olduğunu diyorum. Olmaz şey kafasına takıyor. Olmaz şey kafasına takıyor.
İşte hassas, hassas da o yönden.
Hassas insan.
Tabii çok hassas. Efendi bir çocuk.
Böyle çocuk olmaz. Nasıl sakin ol diyorum. Sakin olmanın imkansızı yok gülüm ben.
Yani zamanda yaşanan olaylar.
Teyzem bu tavuklar senin galiba.
Benim çocuğum benim.
Maşallah. Bol yumurta
Teker teker.
Yumurtası yeter varsa eğer.
versinler inşallah size. Bol yumurta versinler.
Veriyor, yiyor çocuk.
Ay ne güzel.
Veriyorlar, yiyor.
Allah sağlıkla yedirsin.
Amin.
Amin. Amin ya Rabbi.
Allah imkanı sağlık. Milletimize, devletimize güç kuvvet versin. Başka bir şey demiyorum.
Amin.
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 Bak
Amin.
Ah canım,
İstanbul'da ne oldu? Kaç tane
Ya
Ya
kardeşlerimiz gitti.
maşallah.
evet.
Allah yardım etsin.
O yavrular bizim yavrular.
Genç kız olmuş.
Hepsi yavrular bizim yavrularımız.
Torunum genç kız olmuş maşallah.
Ablacığım yardımcı oluruz.
Heh.
Allah razı olsun.
Şimdi köyümüzde okul yok mu bu durumda?
Yok.
Okulumuz var karşıda, Milli Eğitim'in okulu.
Gördüm ben onu. Şu anda aktif mi? Öğrenci orada
Yok yok.
Orada öğrenci yok işte.
okuyor mu? Eskiden vardı.
Dikiş yapıyorlar orada.
Heh,
Ha,
Ha kurs var.
kurs değil mi?
Evet, dikiş kursu.
kurs yeri.
Arkadaşlar az önce gösterdim. Dedim ki burası okula benziyor.
En azından kurs yeri olarak değerlendirilmesi atıldı.
Ama aktif midir bilmiyorum. Evet, orası okulmuş eskiden.
Öyle yapıyoruz. Benim kız kurs hocası olarak geldi.
Ha, okul.
İyi, iyi, aferin.
Orada okuyorlarmış ama
Dikiş okulu.
Öyle.
şimdi
Siz nereden geldiniz?
15 senedir beri kapandı.
Kiraz'dan.
15 senedir kapalıymış.
Kirazdan, tamam.
Köyün
Buradan taşıma sistemiyle eğitim yapılıyormuş.
Hı hı. Tamam. Burada öğretmenlik yapıyor.
Köyde çocuk yok.
Ama orada ha evet.
Öğretmen gelecek kadar çocuk yok köyümüzde.
Evet.
Kadınlar durdurdu olayı.
Yani köyümüzün çocukları kiraz okuyor.
Heh, Kiraz'a
Hmm.
5, 6, 3, 4, 5
gidiyorlar.
Kiraz okulda okuyor.
çocuğumuz var. Yok. Genç yok, genç. Gençler torbalı İzmir'e işte çocuğum. Genç yok köyümüzde.
Mecburen iş için.
İşte geçim için.
Ne yapsınlar?
Doktor.
Yok.
Dolayısıyla bu şu anda okulda yetişkinlere kurs veriliyormuş.
Evet.
Evet, evet, aynen.
Öyle değil mi? Sağlık ocağımız var mı bu durumda?
Evet, evet, evet.
Sağlık hocamız kiraz da var.
Buyur.
Heh, buraya hiç gelmiyor mu?
Ha, şu, aile doktorumuz gelip gidiyor.
Aile doktorumuz var sadece.
Ayda mı bir mi?
Aile doktoru.
Haftada bir mi? Ne zaman geliyor?
Geliyor mu buraya?
Cuma'dan cuma 2 haftaya bir kere geliyor.
Heh, 15 günde bir
Ha, 15 günde.
15 günde aile
Bazı köyler haftada
geliyor.
doktorumuz geliyor.
bir geliyor.
Evet.
Bazıları
Otobüs geliyor mu buraya? Belediye otobüsü.
Okul uşaklarını almaya geliyor.
Servis geliyor.
Ha,
Okul servisi geliyor.
Peki
servis geliyor.
Evet.
sizler bir yere gitmek istediğinizde neyle gidiyorsunuz?
Neyle gidiyor? Arabamız varsa gidiyor.
Arabamız var ablacığım.
Ha, evet, kendi aracınız var.
Evet.
Yola gelirsen bir arkadaş gider alıp gidiyor. Köylü birbirini
Alıp
Ha, bütün köylerde olduğu gibi.
tanıyor ya.
evet.
Ha, gel kardeşim bineceğim diyor, bin git diyor. İmam var, cami imam var, cami imam var, arabasına gidiyor.
Evet.
Hocamızın arabası var.
Fiyat miyat yok öyle köyümüz öyle bir araba işlemiyor.
İşte herkes birbirini
Anladım.
Sadece servis okulu geliyor.
tanıyor ya.
Anladım.
Akraba gibi oluyor.
Destek.
Burada neyle geçiminizi sağlıyorsunuz sizler?
Köyler daha iyi.
O sine salatalık var ya.
Yani yardımcı olur.
Heh, küçük salatalıklar, kornişon salatalık diyorlar değil mi ona?
Ha. O var. Yemiş, zeytin.
Hı hı.
Evet.
Zeytin var, yemişi var. Olmayan, olan olmayan yerde var çocuğum. Oradan başka bir malı olan malı var, malı olmayan işte böyle benim gibi oturuyor.
Burada büyük maaş var, ufak maaş var.
Başka
Hani koyun,
Heh.
öyle fazla o yok da.
bir de inek.
Hani inek var.
Evet.
Keçiyi Koyun geçi kalmadı galiba.
Yani öyle demek istiyorum ben. Onun dedim.
Evet, evet.
Ha, başka bir şey
Yani diyor,
Yok.
gelir işte zeytin incirden böyle iyi kötü.
şeyleri dikince kaldı. Çamlar dikildi onlar.
Çok kalabalık bir yer değil herhalde burası.
Değil,
Çok insan göremedik.
Kalabalık çok, kalabalık da ta köyün tabanından böyle
çamlar zarar. Dikmesin o da falan.
Dağınık.
Hani köyümüz dağınık ablacığım.
Dağınık. Çok dağınık.
Evet.
çok dağınık. Köyümüz çok dağınık.
İnsanlar pek dışarıda yok.
Var var dışarı çok gitti köyümüzden.
Hayır öyle değil yani, yollarda şimdi göremedik insan da.
Yok yok yok. Biraz yaşlı var işte bizim gibi oturuyordur evin önünde.
Evinin önünde oturuyordur. Doğru söylüyorsun.
Oturuyordur.
Peki çok teşekkür
Yaşlı.
Çok
ederiz.
Ne demek ablacığım?
teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ ol kuzum.
Sağlıklı günler dileriz.
Ayağınıza sağlık kuzum.
Çok
Evet, iyi. Çay
Vallahi da
sağ olun.
may koy.
bin kere.
Evet arkadaşlar, burada hep akraba, az önce konuştuğumuz ailenin akrabaları genelde oturuyor. Şurası mı? Şu yeşil bina mıydı kahve?
Şu yeşil kahve bizim şeyin kirazın başkanın kahvesi.
Orası kahve. Heh, kahve ama
Köy kahvesi değil de. Ha, kiraz şeyi, başkanın kahvesi.
akşamları mı? Akşamları mı geliyorlar buraya?
Evet evet akşamları. Akşam saat 5-6'da dayım açıyor.
Akşamları. Ha, dayın açıyor orayı.
Evet.
Şu anda insanlar çalıştığı için
Akşam işte 8-9'u doğru toplanıyor.
akşam 8-9 gibi toplanılıyor. Ha.
7.30-9'u doğru.
Şu anda insanlar işte.
11-12'de oyun oyun oynuyor.
Şu anda ne iş yapıyorlar mesela? Ne topluyorlar?
Şimdi
Zeytin zamanı.
zeytin zamanı, şimdi doğru söylüyorsunuz ablacığım. Çok yaşa. Ben de çok yaşayacaksınız.
Allah herkese amin.
Allah herkese sağlıklı ömür sağlıklı ömür versin.
Zeytin zamanı şimdi herkes topluyor.
Ha, şu anda insanlar arkadaşlar zeytinlerini topladığı için burada çok fazla insan göremedik.
Evet.
Bir de dağınık.
Ama akşam olursa daha güzel olurdu ama sizin için
Çok daha güzel.
Köy daha
yardımcı olurdu.
Bir de
dağınık.
Evet.
dağınıkmış köy.
Herkes kendi arası.
Oldukça geniş alana yayılmış ama genellikle insanlar kendi arazilerine ev yaptıkları için yaygınmış, oldukça geniş kapsamlı olmakla beraber böyle bölüm bölüm ara ara evler görebiliyoruz.
Evet. Burası köyümüzün başkanın kahvesi.
İleriye doğru yine evler var.
Evet, evet.
Büyük bahçelerde.
Şuradan ilerisine gitmeyelim. Şimdi, yani sen de mi ablacığım?
Evet.
Yani ileride köpek var, ısırmasın sizi.
Ha, köpek var ileride, çok köpek varmış arkadaşlar.
Evet. Yabani.
İleriye gitmiyoruz. Zaten gitmenin de çok bir anlamı yok.
Ben size şöyle götüreyim.
Peyderpey büyük araziler içerisinde evler var değil mi?
Şu kadar götüreyim ben sizi. Efendim?
Büyük araziler içerisinde evler var sadece burada.
Tabii tabii.
Öyle değil mi?
İşte köyümüzün çok şuralarda bak, yani evler görüküyor şurada.
Evet.
Şu evler karşı mahallede duruyor. Yani köyümüz dağınık. Yani annem dedi ya size hani dağınık ya.
Dağınıkta şu dağın yukarısına kadar arkadaşlar,
Evet.
Şu evler görüküyor.
şurada dağın yukarısına kadar şöyle çekeceğim.
Orada komple şu tepelere doğru evler çok.
Şu tepelerin tamamı yine buranın ismi neydi gene unuttum.
Gedik.
Gedi'ye bağlı arkadaşlar. Bu kadar geniş alana yayılmış durumda.
Evet. Yani az ileri gittim köpek var biliyorsun yani yabancı köpek var. Isırır da ben.
Korkuyoruz.
Evet.
Şöyle götüreyim ben sizi oradan.
Yok, gerek yok. Araba çekiyor, arabaya bineceğim.
Yani sonuç itibariyle burası böyle.
Sizin ablacığım. Ben elimden yardımcı olmak istiyorum da.
Allah razı olsun.
Onun malları var şurada.
Evet arkadaşlar. İşte şu tepedeki evler de Gedi'ye bağlıymış.
Görüküyor mu bilmiyorum ama.
Ben büyüterek gösterdim.
Şu an görüküyor.
Uzaktan görmek mümkün değil tabii. Yani düşünün artık mesafeyi. Buraya bağlıymış.
Şey, çek.
Ablacığım
Bize yardımcı olan, buraları tanıtan az önce
Çok seviyor burayı. Köyü çok seviyorlar. Dışarıdan hani atıyorum hani siz
sakin ya.
konuştuğumuz
İzmir'e geldiniz ya, o taraflarına gelen oldu mu çok seviyorlar.
Evet.
aileden birisi.
Diyor köy diyor çok güzel diyor.
Sakin bir çünkü. Ama insanlarınız iyi.
Köyünüz. Ya dedim ya buna yani elimden ne kadar yani yardımcı olmak isterim.
Biz mesela sizi tanıdık. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, burada da bir dere yatağı var arkadaşlar. Ama maalesef akarı yok. Burası da kurumuş durumda.
Kardeşimizin ineklere bakıyor.
Evet arkadaşlar, şurası da kuyu.
Kendisi Kiraz'da oturuyor da
Buradan da su çekiyorlar, kullanıyorlar.
hayvanlar büyük başlar.
Evet arkadaşlar, şuraya bir fırın yaptık diyor. Yeni yaptık.
Daha açılışı yapmak daha.
Değil mi? Daha kullanmamışlar.
Hiç kullanmadık.
Evet. Yakınına büyükbaş hayvan bağlanmış. Belki de ondan kullanılamıyor, bilmiyorum. Kullanmamışlar.
Belki ondan da ben de tam bilmiyorum abla sen kesin
Sen de bilmiyorsun, yaptınız ama hep beraber. Ama kullanılmadı. Böyle.
yapabilirsin.
Evet. Güzel, şirin bir köy arkadaşlar.
Çok sevdim bu köyde. Yeşil, sakin. Şurası atıl durumda bir ev değil mi?
Orası lojman da. Şurada lojman. Burada hoca duruyordu.
Ha, orası.
Hoca duruyordu. Şimdi durmuyor. Neden durmuyor?
Ha.
Tayini çıktı. Yine hocamız geldi. Şeyden, o da İzmir'de.
O da İzmir'den.
Orada
Bu kurs hocası mı? Cami hocası mı?
buradaki lojmanda hocamız duruyordu. Eski cami hocası.
Cami hocası. Ha.
Evet. O tayini çıkınca İzmir'de yine hoca geldi.
Anladım.
O da Kiraz'da duruyor evinde. Burada gelip gidiyor.
Kiraz'da duruyor. Şuradaki arkadaşlar lojman kullanılabilir durumda.
Ha, şu okulda dikişi. Şu okul, hani dedim ya, dikiş okulu.
Evet, şurası okul. Evet, şurası okul. Az önce göstermiştim.
Dikiş kursu yapılmış.
Orası dikiş kursu falan.
Evet.
Şu taraftaki lojman cami hocasının değil mi
Sen oraya
Evet.
lojmanı? Şurası, şuradaki atıl durumda dediğim evde eski lojmanmış.
O da lojman da kullanmıyor. Yani, evet.
Kullanılmamış durumda. Atıl durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, şurada da halam.
Şurada halam var. Evet.
He.
Halamla
oturuyor zaten
Güzel.
kocası duruyor.
değil mi?
Evet.
El sallıyor bak.
Aa, el sallıyor.
Evet, el sallıyor halam.
Ah canım benim. Kıyamam ben ona.
<laughs> Güzel insanlar ya.
Ay canım benim.
Hepsi çok güzel.
İnsanların yalnız mı yaşıyor hala?
Yok, Bekir'im var, kocası da var.
Ha, tamam.
Oğlu Ödemiş'te.
Evet.
Üç tane oğlu var, Ödemiş'te gidip geliyor.
Ha.
Pazar günleri geliyor buraya. Halam rahatsız biliyor musun?
Yakın oturuyorsunuz tabii.
Öyle mi?
Alerji,
Hasta mı?
Tabii.
hasta. Kime vermesi var onda?
He.
Derede su yok. Yağmur yağmadığı için herhalde.
Evet.
Vallahi ablacığım, kışın oluyor. Yani yağmur falan oluyor.
İşte okul şurası demiştik
Sel akıyor orada.
Bu sene de ama çok kurak geçiyor.
arkadaşlar.
Evet, evet. Bu sene fazla yağmur yağmadığı için ama geçen sene çok güzel yağmur yağdı.
Ve bu yol böyle devam ediyor.
Çok sel aktı.
Yağmur yağ.
Evlere doğru. Değil mi? Şu tarafta da evler var.
Orada fazla duran yok abla.
Ama evler var o tarafta değil mi?
Şurada benim amcam var. Şurada da teyzemin kızı var.
Şuradaki amcası, teyzesinin kızı.
Şu.
Burada genelde akraba.
Evet.
Değil mi? Bir aradasınız.
Evet. Şu karşısı benim amcamın evi. Şu teyzemin evi.
Evet. Şu tarafta da evler var ama yoksa sağ ol, hiç gitmeyelim, rahatsız etmeyelim.
İstersen götürebilirim. Hani.
Şimdi şuradaki evler boş mudur yoksa?
Ya buradaki evdeki arkadaş benim amcam oluyor da o başka yerde duruyor.
Ha. Ha, bu ev öyle kaldı.
Şu az ilerisinde onun tarlası var.
Evet, sonuçta ileride de evler var arkadaşlar.
Dağlık yerleşim.
Onun sahibisi de Ödemiş'te. O da akrabamız oluyor yani.
Ödemişti. Şu anda o boşta duruyor değil mi?
Evet, o boş, o boş.
Evet, tamam. Evet, anladığımız kadarıyla genelde akraba arkadaşlar.
Evet.
Hep hani söylememiz tosun ya öyle.
Ve maşallah Allah'ım sağlıkla, afiyetle, huzurla yiyip içmeyi nasip etsin.
Allah sağlık eylesin.
Çok şirin bir görüntü gördüm.
İkiz gibi olmuşlar.
İkiz gibi. Evet, şurada bir tane var. Hemen yanında da bir tane var.
Şey bizim bu kendi kabağımız.
Böyle çok sevimli bir görüntü.
Çok soğuk değil Demek ki korumadıklarına göre.
Evet.
Evet, burası ekin yerleri tabii, bahçe seri.
Bu bizim kendimizin da elimi. Bundan ellemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bazı yerler
Onun bir zamanı varmış
Evet.
çok
herhalde. Annem öyle diyor. Zamanı varmış oğlum dedi.
Böyle
daha sararacak ki onlar.
Şimdi
Yeşil.
biberler,
koparsan kesilme hani şey olur.
Tabii yenmez.
pırasalar falan.
Çakır. Çakır olur.
Ama şu görüntü
Yenmez.
Yenmez onlar.
çok hoştu.
Daha onlar sararacak.
Çok sevimliydi, o yüzden
Evet. Evet ablacığım.
İnşallah ani bir